Merhabalar sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım, kanalıma tekrardan hoş geldiniz diyorum. Umarım çok iyisinizdir. Bugün sizler için 31 Mart 6 Nisan haftalık kahve bakımınızı yorumlayacağım. Şimdiden hepinize çok güzel bir hafta diliyorum ve hepinizin bayramını kutlarım. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Sizin çok güzel planlarınız var. Bakın hemen dip kısma bakarak söylüyorum. Bunlar yeni planlar değil. Önceden bir şeyler düşünülmüş, tasarlanılmış ve bakın sağ taraftan bir şeyler görüyorsunuz ki haneye doğru akmaya başlamış. Bayağı da böyle geniş bir akış içerisinde ve tam da başınızın üzerine düşüyor. Bakın sizin orada az önce bir kuş vardı ki birazcık da kalbe benziyordu. Hem haber alabilirsiniz, aşk haberi de olabilir, fark etmez. Sizin gönlünüzden, yüreğinizden geçen bir şeyler var. Onunla ilgili bir şey artık hanenin içerisine düşüyor. Paraysa para, aşksa aşk, bir insansa o da yine gelebilir, adım atabilir diyelim. Ve dediğim gibi arkadaşlar burası şey değil yani. Biraz böyle kubbeli bir görüntüsü var. Kamerada biraz öyle çıkmıyor ışıktan dolayı muhtemelen. Böyle incecik sipsivri olsaydı o zaman derdik ki aa burada göz var, nazar var, ama bu biraz bir tık daha bir kubbesi olduğu için göz nazar değil, hayır. Biraz da ya benim gönlümde, yüreğimde bir şey var. Ben bunu söylemek, artık dile getirmek, yani aklımı bir süredir kurcalıyordu. Artık araştırma aşamalarına geçmem lazım. İşte hadi bakalım çalışmaya bir başlamam lazım. Hadi bir bismillah bir şeylere başlamam lazım gibi. Belki de hani 1 Nisan olabilir, bir pazartesi günü olabilir. Sizler için hani sanki böyle bir start verebilir bazı şeyler için. O açıdan güzel gözüküyor. Yani bir şeyler artık sizin sadece içinizde kalmıyor. Bu güzelliğin bu arada arkası da geliyor. Ve farkındaysanız birleştiği zaman arkadaşlar sanki böyle yere çömelmişsiniz. Hani böyle toprakla uğraşırken bir dizi yere koyup birisini de böyle birazcık kırıyor gibi oluyoruz ya dizimizi. Aynı onun gibi bir şey var. Siz demek ki şu anda arkadaşlar bir şeyle çok yoğun ilgileniyorsunuz, uğraşıyorsunuz. Dışarıdan bir şey yapmıyor gibi görünseniz de demek ki arka planda bir şeylerle uğraşıyorsunuz. Ki bununla alakalı da bakın etraftaki insanlar ya Aslan Burcu şöyle yap, böyle yap ya da şöyle yapıyorsun, bak böyle yapıyorsun, sonuçları böyle olur, şöyle olabilir gibi size zaten bu konu hakkında konuşuyorlar. Yani bir şeyler sadece sizin aklınızda olup bitmiyor. Artık siz demek ki bu haftayla birlikte dedim ya start verebilirsiniz, bir şeylere başlayabilirsiniz diyerekten bakın orası gözüküyor. Bu arada çok fazla gördüğünüz gibi yollarınız ve karşılıklı sohbetiniz, konuşmalarınız var. Zaten çok fazla hani bu şekilde bir tane iki tane değil bakın çok fazla yol olduğu zaman ya gidecek yerleriniz çok fazladır. Bunların hakkında karşılıklı olarak konuşuyorsunuzdur. Hani bir düşünce alışverişi içerisindesinizdir.
Ya da hani yolculuk şeklinde değil, biraz daha süreç, işte iş süreci, evlilik süreci, doğum süreci, yatırım yapıyorsanız ona göre bir şeyler. Yani biz bir yola gireceğiz. Evet, belki bir borcun altına gireceksiniz. Bunun hakkında yani nasıl ödeyebiliriz, nasıl sahibi olabiliriz böyle bir şeyin diyerekten böyle bir konuşma, bir şeyleri nasıl çözeriz? İşte ilişkimiz kötü, biz bunu nasıl düzeltebiliriz? Yani güzel olsun ilişkimiz. Nasıl olur? Bunu planlıyor olabilirsiniz aslında. Böyle bir güzellik gözüküyor. Bu arada karşılıklı konuşmanız evet var. Özellikle şu kısımda ve şu kısımda, onu söyleyeyim. Buralar bakın sol tarafa geliyor ama hep böyle bir karşınızdaki insanın düşüncesine bakın hep siz yetişmeye çalışıyorsunuz. Boy biraz daha size kısa gözüküyor. Yani normal hayattaki boyunuz kısa diye değil. Belki ondan daha uzunsunuzdur. Fincanda ya da başka yerlerde boyunuzun eşit görünmesi sizin aynı düşüncede olduğunuzu ifade ediyor. Ama siz bu kişiden düşünce açısından sanki arkadaşlar ya böyle söylüyor ama niye söylediğini anlamıyorum. Bir şey mi gördü bana söylemiyor. Hani belki bu kişi daha önce aşk hayatında, eğitim hayatında, başka bir şeylerde çok belki acayip şeyler gördü, bir tecrübesi var ve bugün için size ya bak bunu böyle yapma, bu tarz insanlarla arkadaşlık etme, niye etme diyor ki, ya da bu bölümü seçme diyor. Şuna şu parayı verme, niye vermeyeyim ki yani? Bence hiçbir sıkıntı yok. Sonradan diyebilirsiniz ki aa annem doğru söylüyormuş, aa işte arkadaşım, partnerim, bu insan bana o yüzden onunla arkadaşlık etme diyormuş, şimdi anladım diyebileceğiniz bazı şeyler olabilir sevgili arkadaşlar. Bazen bir insan bizi uyarıyor. Ya ben seni uyarıyorum, sen şey yapma, hani devamını düşünme ama gidip oraya paranı yatırma bak. Niye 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 dersin, size söylemez. Belki çok sonradan söyler ama dediğim gibi ufak bir uyarı durumu olabilir. Hani anneler babalar bazen bize evliliktir, arkadaşlıklardır uyarır ya. Biraz onun gibi bir şey diyebiliriz. Onun dışında burada arkadaşlar çok yoğun insanlar var ve bir yerde yol daralıyor. Genellikle bu hani evlenilecek insan çok fazla. İşe girmek isteyen insan çok fazla. Ne bileyim bir ev isteyen insan sayısı çok fazla. Ama sahip olabilecek, işte belki belirli bir sıralama, o insanı alabilecek ya da oraya işe yerleşebilecek, hastane ortamında bile hani herkese aynı şans gelmiyor. Belirli kişiler sadece belirli bir noktaya ulaşabiliyor. Siz de muhtemel kuvvet bu ya da hanenizdeki insan bu belirli bir şeye ulaşabilen, belirli sıralamaya giren bir insanın hayatında hani en önemli 5-10 kişi vardır diyelim. En mükemmel, en yukarılarda. Hani annesi, babası, partneri, işte kardeşi, bir de çocukları, hani teyzeler, amcamın çocukları daha geride kalıyor ister istemez. Mesela siz bu insanın hayatındaki diyelim en önemli birinci, ikinci, üçüncü kişiden bir tanesi olabilirsiniz. Hani böyle bir özellik, ön plana çıkış, bir seçilme olayları gözüküyor.
Bir de arkadaşlar hem çok güzel kapınız var, hem çok güzel bir değişiminiz var, hem de çok güzel kağıtlarınız olduğunu söyleyeyim. Özellikle de iki tane kağıdınız burada gözüküyor. Ha eğitimdir, ha paradır, ha belgelerdir, resmi olabilir, internetten görüntülenen olabilir. Belki bu hafta siz bir sonuç öğreneceksiniz. Öğrendiğiniz sonuçlardan bir tanesi çok çok temiz, bir tanesi üzerine de arkadaşlar çok düşünüyorsunuz. Yani şöyle, burada diyelim siz mahkeme sonucu aldınız. Siz burada işte bir şeyin sonucunu öğrendiniz. Sonucunuzu alabilirsiniz. Paranızı alabilirsiniz. Ama burada biraz daha arkadaşlar hamile olduğumu öğrendim. Tamam da bu bir sonuç değil ki, sonuç bebeğin doğması. Yani böyle bir aşamayla alakalı. İşte birinci görüşmeyi geçtiniz, birinci bir şeyi geçtiniz. Biraz daha bununla alakalı, biraz daha kağıtlarınız, işte ona akeza mesajlar olabilir. Bir de şurayı bahsetmek istiyorum. Burada bir küslük durumu var. O size küsmüş, siz de ona küsmüşsünüz. Düşünce sisteminiz birbirinden çok çok farklı olan bir insan ama hala yolunuz devam ediyor. Şöyle söyleyeyim. Hani en net bu şekilde anlatabilirim. Partner var, apayrı düşünüyor. Siz de varsınız. Evet, siz de apayrı düşünüyorsunuz. Hani bambaşka düşüncelerdesiniz ama gene yollarınız birleşiyor. Anne bambaşka düşünüyor, siz bambaşka düşünüyorsunuz ya da çocuğunuz, partner fark etmez. Bambaşka düşünen iki kişisiniz ama gene aynı evde yaşamaya devam ediyorsunuz. Gene kader belki de sizin yollarınızı birbirinize çıkarıyor. Bir de şurada arkadaşlar çok geniş bir alan var. Genellikle böyle bu kadar geniş olan alanlar sizin bakış açınızın bir noktada değişmesini ifade ediyor. Muhtemelen o da şurada dedim ya, ya ben seni uyarıyorum. Ben sana bak bu konuda böyle bir tavsiyede bulunuyorum. İşte yatırımını kağıt üzerine değil biraz daha böyle madeni şeylere yap ki o yırtılabilir ama diğeri bükülse de değerli. Hani yırtıldı mı onun bir kıymeti olmuyor. Hani biraz daha bu açıdan bir uyarış. İşte biraz onu almada bunları yap gibi bir uyarma olabilir. Dediğim gibi kesinlikle kötü niyetli olduğunu düşünmüyorum. Bir de şuradan biri bahsedeyim arkadaşlar. Burada birkaç kişiyi siz ayağa kaldırıyorsunuz. Belki hani uğraşmayı, didinmeyi, bir şeylerle savaşmayı, anne babayı, hani bir şeyleri iyice bırakmış, salmış, sağlığına da dikkat etmiyor. Çocuklar orada açlıktan ölüyor hala aman bana ne ya deyip hani adam ya da baba ya da anne fark etmez. Diyorsunuz ki ya bak çocuk ağlıyor zırıl zırıl, sen burada hala başka bir şey yapıyorsun, ilgilenmiyorsun ya bir bak, bir şey yap. Bir yandan onları toparlamaya çalışıyorsunuz. Bir yandan belki anne babayı varsa çoluk çocuk, kendinize ait bir dünyanız var, onu düşünüyorsunuz. Bir yandan birisinin sağlığı belki sürekli uyarıyorsunuz ya bak aynı şey, bak öksürüyorsun, bak burnunu çekiyorsun, doktora git, şunu yap, bunu yap, işte şuna dikkat et. Sürekli böyle bir, ay bismillah korktum. Sürekli böyle bir uyarı içerisinde gözüküyorsunuz. Bu arada fincanınız genel olarak bana açık geldi. Yani şey değil, böyle bazen biliyorsunuz buralar falan çok dolu oluyor ve o zaman da sizi olaylar çok yorabiliyor ama o kadar şey görmedim. Bu arada bakın hanenin içerisi çok açılmaya başladı. Bu da biraz dedikodunun fazla olmasını, hanenizdeki şeylerin çok fazla dışarıya taşma olaylarını ifade ediyor. Belki de dedim ya, siz de burada birilerini idare ediyorsunuz diyerekten hani uyarılarınız da sizin olabilir. İşte burada belki diyeceksiniz ki ya sen benim hanemdeki şeyleri niye dışarıya anlatıyorsun? Bak partnerim, bu seninle benim aramda bir mevzu, para konusu. Bunu ailelere açmanın ne manası var? Bu bizim maddiyatımız, onların değil. Biz kendimiz hiç halledemeyiz artık o zaman. Ama işte niye söylüyorsun gibi gibi bir olay olabilir. Ve daha çok arkadaşlar sevdiğiniz insanlar ile bir arada olabilirsiniz. Bu arada burada U ya da V harfli birisi var. Hani U da olabilir, V de olabilir ama ikisi de olabilir. Arkadaşlar el ele tutuşmuşsunuz. Ya böyle el ele tutuşup zıp zıp zıplıyorsunuz ya da el ele tutuşursunuz. İşte düğün olabilir, başka bir şey olabilir. El ele tutuşmuş birbirinizden güç alıyorsunuzdur. Karşılıklı olarak birbirinize bakıyorsunuz. Yani birbirinizden destek alıyor görünüyorsunuz ama dediğim gibi karşı tarafta U, V ve yahut da bir C harfi olması, bir de E gözüküyor sanki bir tık arkasında. K de olabilir. Yani bu harflere dikkat ediniz. Şöyle bir daha yapalım. Bu arada hane içi çok açıldı. Bakın iki tane dedikoducu görüyor musunuz? Çok mu parlıyor ya böyle yaptığım zaman, ya da bana kamerada öyle mi gözüküyor? Umarım sadece bana öyle gözüküyordur. Şöyle bir bakalım. Gayet güzel bir akış var. Burası da bu arada ne kadar güzel yıkamış makinem, görüyor musunuz? <laughs> İnanılmaz güzel parlıyor. Şimdi dediğim gibi burada çok güzel bir akış var. Çok böyle okkalı bir şekilde akıyor. En azından arkadaşlar akıyor. Ama şunu söyleyeyim. Sizin demek ki istekleriniz hani bugün istedim hadi şak yarın olsun denilecek şeyler değil. Biraz daha belirli bir zamanda hani bitecek. Mesela doğum diyelim 9 aydır, 7 aydır, evet erken olabilir ama şimdi hamile kaldım, bir ay sonra doğuracağım. Ya bu kadar kısa sürede olmuyor işte. Yani onun ister istemez belirli bir noktaya kadar bir birikmesi, bir olması için zaman geçmesi lazım ya. Sizin de sanki işte sınav tarihi erkenden olamazsınız. Beklemeniz gerekiyor. Bunun gibi bir bekleyiş olayınız bir tık gözüküyor. Tabii ki kolektif olarak böyle inşallah hızlı, erken, çabuk ve en hayırlısıyla olur diyorum. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup beğeni butonuna basmayı, güzel yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.